Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bunu yapılışını göstereceğim. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada bunu ben anlatacağım. Göstermeyeceğim. Yanlış söyledim. Yani bunu ben göstereceğim. Şu an yapmayacağım. Ne olacağını göstereceğiz. Ben bunu o size söyleyeceğim yöntemle kullanmıyorum. Başka bir yöntemle kullanıyorum. Ama şimdi ben sizlere onu anlatacağım. O zaman arkadaşlar bunu yapmak, arkadaşlar ne olacağını söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bu ne olacak? Bu tutkal olacak arkadaşlar ve iki renkli bir tutkal. Arkadaşlar görüyorsunuz iki rengi var burada. Bir tane üstü biraz daha bakın zoomlasın. Zoomladı. Zoomlamadı. Bakın üstü biraz daha pembemsi ama altı sarı. Görüyorsunuz kamerada çok net görünüyor. Burası pembe, burası sarı. Pembe, sarı, pembe, sarı. Ben kamerada çok fazla belli olmuyor ama yani ben çok net görebiliyorum şahsen. Şimdi arkadaşlar bunu siz nasıl yapacaksınız? Evde çok kolay yapılıyor. Bunun için kaç tane malzemem var? Şu an saymadım. 2 tane sabun rengimiz gerekiyor. Normal sıvı sabun. Benim kullanacaklarım sarı ve pembe renkti. Ben ilk önce ilk alta doğru koymak istediğiniz sabunu koyuyorsunuz altına. Ortasına doğru koyarsanız daha iyi olur. Daha güzel görünür. Üstüne de istediğiniz öbür rengi koyuyorsunuz. Ondan sonra bu tam bir yıl bekleyecek. Tam bir yıl. Ondan sonra arkadaşlar bir yıl bekledikten sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunu istediğiniz gibi kullanacaksınız. Ama bu yapıştırmayacak. Slime yapmakta yardım edecek size. Bir de arkadaşlar bunun bir güzelliği daha var. Bunu mesela istediğiniz bir renk var. Yeşil renk. Yeşil renk slime yapmak istiyorsunuz. Bunun için içine sarı ve mavi renk koyun. O zaman karışacağı için dökerken o zaman yeşil rengi bulursunuz. Ya da nasıl söylesem turuncu yapmak istiyorsanız slime'ınızı nasıl söylesem sarıyla kırmızıyı şey yapacaksınız. Koyacaksınız buraya. O zaman çok güzel. Mesela pembe yapmak istiyorsunuz. Pembeyi çok seviyorsunuz ama pembe renk sabununuz yok. O zaman da kırmızıyla şöyle söyleyeyim. Beyaz rengi, şeffaf olmayan beyaz. Üstünde gördüğünüz beyazdan koyun. O zaman Onlar pembe olacaktır yani arkadaşlar. Bunu yapmak çok kolay. Sadece bir yıl. Bir yıl çok fazla bir süre ama yani siz bekleyebilirsiniz. Bekleyince istediğiniz şey olur. Sabır. Evet, sabır gerekiyor bunu kullanmak istiyorsanız sabırlı olmalısınız. Arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Daha fazla böyle anlatımlı, öğretimli, şöyleli böyleli şeyler istiyorsanız bu videonun altına yorum yapmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ve daha kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.